Ne bileyim, mutfakta yemek hazırlaydık. Öyle bir ses geldi, gürültü, ben dışarı kaçtım. Bu adam da masada oturuyordu. Masadan sıkıştı yani. Masa kırıldı, sıkıştı masada. Öyle işte arada olan masayı bu yanda aldık onu dışarıda işte. Öyle yara mara olmadı yani. Şey, lavabo kırıldı. Çamaşır makinesi vardı, o kırıldı. Ya bir buzdolabı vardı, onu da çektiydim hani bu yana, ona bilmem oldu mu olmadı mı bilmiyorum işte. Mutfağı oldu direkt. Orası kırıldı yani, hep kırıldı ya. Cam mam hep gitti yani.
Geçmiş olsun. Korktunuz mu çocuklar filan?
Sağ ol Allah. Korktu tabii, uşaklar başladı ağlamaya. Bu torunlarım da bizdeydi yani.
Bacağın mı? Bacağına vurdular.
Buradan nasıl geçilecek oraya?